Kurban kesmenin koyun, sığır ve deve cinsinden olmaktır. Bu üç cinsten birisinin olması lazım kurbanın olması için. Bunların erkek ve dişileri müsavidir, aynıdır yani. Ancak kıymetleri aynı ise koyun cinsinin erkeğini, keçi, sığır ve devenin dişisini kesmek efdaldir. Yani şimdi gittik hayvan pazarına, hayvan alacağız. Erkek mi dişi mi, şu mu bu mu? Kardeşim hangisi daha etli, hangisi daha pahalı, hangisi daha güzel? Onu kesmek eftaldir. Ama ikisi de denk. Erkeği de denk, dişisi de denk. O zaman koyunun erkeğini kesmek, keçinin, sığırın, devenin dişisini kesmek efdal olandır. Ya kardeşim işte sığır alıyoruz, dişisini alıyoruz. Adam işte ne bileyim karnında yavrusuyla satıyor bize. Biz de anlamıyoruz bu işlerden. Ya ne yapalım o zaman? Yani sana bir vebal yok tabii orada. Karnından yavru çıkmış, sen bilerek yaparsan ayrı bir şey. Bilmediğin için sana bir vebal yok. Kesilecek koyun ve keçinin 1 yaşını, sığırın 2 yaşını, devenin 5 yaşını bitirmiş olması gerekir. Demek ki koyunda 1 yaşını, koyun keçi 1 yaşını bitirip 2 yaşına başlamış. Sığır, inek vesaire 2'yi bitirip 3'e başlamış olması lazım. Devenin 5'i bitirip 6. yaşına girmiş olması lazım ki Kurban Bayramı'nda kurban olabilsin. Ancak koyunda şöyle bir fark var. 7-8 aylık olan bir koyun 1 yaşındaki gibi semiz gösteriyorsa 1 yaşında olmasa bile kurban edilebilir. Tavuk, horoz gibi hayvanlardan kurban olmaz. Bunları kurban niyetiyle kesmek tahrimen, yani harama yakın mekruhtur. Çünkü bunda mecusilere benzemek vardır. Şimdi adam diyor ki ya benim gücüm yetmiyor, ne yapayım kurbanlık, işte inek alamıyoruz, sığır alamıyoruz, koyun alamıyoruz. Ya kardeşim tavukların da köküne kibrit suyu olmadı ya. Bir tane de tavuk ben alayım, horoz alayım hatta. Şöyle kelli felli bir horoz. Horoz keseyim ben de kurban olsun. Olmaz kardeşim. Hanefi mezhebinde bu tahrimen mekruhtur. Niye? Çünkü mecusilere benzeyiş vardır. Biz de öyle tavuk kesmek, mavuk kesmek kurban olmaz. Adak da olmaz değil mi? Adam yazmış kocaman levha. Adaklık horoz bulunur. Horozdan adak olmaz ki adaklık horozun olsun senin kardeşim. Milletin cahilliğinden istifade ediyorlar. Tabii değil mi? Yani yapmamak lazım bunları.
Mehmet Okuyan olur demişti hocam.
He?
Mehmet Okuyan olur demişti.
Olur mu dedi. <laughs> Evet, onun mezhebinde olur.
Yalnız şöyle bir durum var. Şöyle bir durum var Kemal. Biz memleketteyiz şimdi. Diyelim ki adamın bir şeyler olmuş kadının. Ben diyor falanca yere diyor Horoz alıp, bulgur alıp, kesip pişirip çocuklara dağıtacağım diyor. Yani bu da bir nevi adak oluyor ama horoz niyetinde ayrı bir şey.
O ayrı bir şey. Ayrı bir şey.
Evet.
Yani horoz adamak veya şey, o yemek dağıtmaya adamış.
Ha, yemek dağıtmak doğru.
Yemek dağıtmak ayrı bir şey. Yemek dağıtmayı o yani yemek vermek ayrı bir mesele.
Yedireceğim demeye çalışıyor, evet.
Horozu kesip adak yapmak ayrı bir şey yani.
Ayrı bir şey, doğru.
O ikisi ayrı.
Doğru.
O kesip ziyafet veriyor fakirlere. Olur.
Ziyafet ha.